Mikser.
Zuhal Hanım.
Hiç sesin çıkmıyor bugün. Ne oldu ya?
Burada hemşehrilerimi izliyorum.
Anam sen misin öyle televizyonda?
Hemşe. Aa, benim kağıdım nerede?
Kağıdı neden istiyorsunuz? Benim Aksaraylı olduğumu herkes bilir.
He? <laughs>
Aksaraylıymış.
Evet.
Ay, kanı kaynadı mı?
Yeni kentliyim Zuhal Hanım.
Ay, Yeni Kent. Biliyor musunuz Yeni Kent?
Evet.
Bilmez olurlar mı?
Ver canım ver. Getir.
Hem de köylüsüyüm.
Kalemim nerede? Bakın bunu çok değil, bir gün evvel, tam yirmi dört saat evvel burada yazmıştım. Sevgili seyircilerimiz hatırlarlar. Sen de bak Halime Hanım. Pazartesi mikser
Nereli?
Aksaray.
Yazmış mı?
Bu komployu bana kim yaptı?
Gözün o yapmış.
Bıdış.
Bütün Türkiye şahit olsun arkadaşlar. Daha yakından çeker misiniz lütfen?
Tüh, keşke önce ben okusaydım. Aksaray Aksaray yeni değiştirmiş. Dün burada Beykoz yazıyordu.
O kağıt yardımcınız Bıdış'taydı Zuhal Hanım.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun orijinali nerede? Bak. Buna sen de alet ol. Senden hiç bekleme. Vallahi sökerim maskeni ha. Nasıl öyleydi? Kız dün burada ben Aksaray mı yazdım? Aa, aa.
Evet Zuhal Hanım.
Orijinalini getir. Çabuk bulun. Çabuk. Çabuk bunun <laughs> orijinalini getir. He?
Öyle yazıyordu. Bana öyle verdiniz.
Zuhal Hanım siz yazıp verdiniz.
Bunun çabuk Beykoz yazanını getirin. Bana bak. Bunu nasıl... Bir kere, bir kere benim yazım böyle dedi. Ben büyük harfle yazmıştım. Adana. Ha, Adana ve Beykoz vardı.
Yo Zuhal Hanım, Aksaray Yenikent yazıyordu.
Ben bu oyuna nasıl geldim ya? Ben bu oyuna nasıl geldim? Vay arkadaş ya. Bunun orijinalini bak didik didik aratırım bütün evi. Bütün evi aratırım. Ay bunu ben gurur meselesi yaptım artık. Ya bunu...
Onu yedim ben Zuhal Hanım.
Tamam peki ben bunu yanıma alıyorum. Ha, şimdi görürsün sen. Şimdi görürsün. Ben bunu yanıma alıyorum. Bakınız herkese okutalım. Peki. Peki. Aksaray, Aksaray. Değil mi? Yenikent. Anne. Anne Aksaray. <laughs> Mikser Aksaray. Bunu ben yanıma alıyorum. Yarın bunu hiç kimseye emanet... Dış seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz. Yazdım bunu bir kenara. Bunu ben yanıma alıyorum. Yarın bunu getireceğim o zaman. Bakalım buna ne yapacak?
O kadar da gaddar olmayın Zuhal Hanım.
Ne oldu? Tutuştun değil mi?
Aşk olsun.
Ne yaptın şimdiye kadar bizim bu geyik ve boş muhabbetimiz esna? Düdüklüyle mi uğraşıyorsun sen? Kapatabildin mi?
Kapattı.
He?
Evet, kapattım kapattım.
Kapattı. Hadi bakalım. Ne yaptın şimdi? Düdüklüye etini koydun.
Evet, eti koydum.
Etini koydun.
Ee, kaburgamın sosunu hazırladım.
Kaburganın sosunu hazırladın.
Aynı onu marine edip dolaba atacağım ki bir saat dinlensin, lezzetini alsın.
Bir dinlenmesi lazım. Sosu çekmesi. İlk kez yapılıyor. Kaburga dolması sayılır. Kaburga var çünkü ve yanında da iç pilavı var. Bir nevi. Ben onu yıllar evvel e, neredeydim? Diyarbakır'da yemiştim. Yıllar ya, yirmi yıl evvel falan.
Tabii şimdi Ramazan'da çok detay vermeyeyim ama e, gerçekten de çok hani başarılı dikerler onu. Bilirsiniz değil mi? Dikerler o kaburgayı. Böyle içine pilavı yapılır. Çok da lezzetli olur. Güzel yapılırsa, hakkını verirse tabii ki. Annen dün dedi ki bezelyeler bana bakıyor dedi. Çiğdi dedi. Hiç lezzet alamadım dedi. Dolmadan su tadı aldım dedi. Bu ne böyle dedi. Ondan sonra.
Bakıyorsa annem dediyse doğrudur.
Ha, ama beş verdi.
Yani bugün benden destek bekliyor. Beşi cebine koydu. Ben öyle düşünüyorum. Hani şöyle, ben ona verdim o da bana verir. Planını öyle yaptı.
Yarışmacımız kuzu kaburgaları marine ettikten sonra dolapta dinlendiriyor. Ardından tatlının muhallebisi için hazırlık yapıyor.
Kaç dakika geçti mikser?
Zuhal Hanım şu ana kadar geçen süresi on dört dakika.
on dört dakikan geçmiş.
Hangisini sevmeyeyim de, değil mi?
He?
Ne olayım seveyim de. Herkes kendi şovunda, kendi aleminde.
Herkes kendi şovunda, aleminde.
Ha, şey, aşçıyık diyen, gurmeyik diyen. Ha, yok, yarın isteyeceğim, belgesini isteyeceğim yarın.
Evet vallahi ben aşçıyım demedi ama sekiz yüz kişiye yemek verdim dedi.
Aşçılık belgesini getirsin yarın.
Ha.
Ben bir bakayım.
Bir bakın bakalım.
Gerçek aşçı mı aşçı değil mi?
Aşçıyım demedi ama sekiz yüz kişiye yemek verdim dedi.
Bu aşçılığa girme mi girer?
Zeytinyağlar.
Bana da palavra dedi annemiz. Ne aşçıymış dedi.
İnanmadın mı?
İnanmadım aşçı olduklarına.
Şimdi aşçıyım demedi hiçbiri. Birisi de babası aşçıymış. Ondan dedi ben dedi çok iyi anlarım yemekten. Gülmesi de çok enteresan değil mi? Her şeye gülüyor. Bir şey söylüyor kendisi kendisi <laughs> yapıyor.
Kendi bunu,
Bir değişik.
kendi dediğine kendi gülüyor.
Anne sen şunu karıştırır mısın?
Ama karıştırırsa üç puanını alıyorlar.
Karıştırırım.
Ver o zaman. <laughs>
Şaka yaptım. Bırak bırak karıştırsın. Şaka yaptım.
Az bir şey karıştırsın.
Azıcık karıştırsın. Hadi ben gidiyorum kızlar. Fatoş bol şans. Hadi rast gitsin inşallah.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Birazcık karıştır sonra bırak kızı yolla.
Teşekkür ederim.
Bu adam var ya sarı saçlı hemşerin.
O benim memleketlim bana kızmaz.
He, sen öyle, herkes öyle kandırıyor zaten. Ama artık seyirciyi kandıramazsın. Çünkü Aksaray bir daha göstereyim de bakın ne yazdığına iyice bir bakın. Burayı ertesi günkü e, bölümümüzde yayınlanırken sevgili montajdaki arkadaşlarımız Mamiciğim bunu böyle flashback olarak yarınki bölümü yayınlanırken, yani yarın çekeceğimiz bölüm yayın esnasında bunu giriniz lütfen. Bakınız herkes görsün, tüm Türkiye hatta dünya görüyor. Dünya görüyor. Aksaray, Aksaray ve Yenikent. Heh, şimdi oturdun. Yanıma alıyorum. Yok yok Bıdış. Gel gel ben sana bunun hesabını soracağım.